Abi. Tarhan aradı.
Hayırdır?
Bak sakın telaş falan yapma ama ha. Koray bir kaza geçirmiş.
Ne diyorsun oğlum sen? Nasıl durumu, iyi mi? Araba kazası mı?
Yok araba kazası değil. Vapur kazasıymış.
Vapur kazası ne lan? Dalga mı geçiyorsun?
Estağfurullah abi. Çok detay bilmiyorum ama vapurdan denize düşmüş.
Nasılmış peki durum şimdi? Neredeymiş?
Hastaneye götürüyorlarmış. Ama hayati tehlikesi yok sanırsam.
Sanırsam ne Hakan? Sanırsam ne? Koray'dan bahsediyoruz. Öğrenmedim adam gibi ne olduğunu.
Ya abi bu Tarhan aradı, gak dedi, guk dedi. O da ne dediğini bilmiyor ki.
Yürü hadi yürü. Hangi hastanede olduğunu öğrendin umarım.
Benim yüzümden oldu. Her şey benim yüzümden oldu.
Gözde saçmalama. Kavga ettiler, biz de ayıramadık.
Bizim suçumuz değildi. Şimdi kendimizi suçlayacak zaman değil. Dua etmemiz lazım. İkisi için iyi olacaklar. Benim yüzümden oldu. Ablam çok kızacak.
Hadi biz de hastaneye gidelim, hadi kalkın. Hadi. Gözde kendine gel ne olur. İyi olacaklar. İyi olacaklar.
Gözde. Nasıl geçti vapur sefası? Gözde. Nadir. Hey Allah'ım ya. Komşu kapısı aşındırıyoruz halimize bak. Eh be Gözde.
Hayat Hanım, yine mi Nadir?
Yok e, Müfide Hanım, ben Gözde için gelmiştim. E, eğer sizdeyse Nadir'in beyin hücrelerine daha fazla zarar vermeden ben kardeşimi alsam.
Ha Hayat abla.
Nadir.
Hayat abla, Gözde her kaybolduğunda buraya geldiğinize göre hayırdır?
Nadir.
He.
Gözde nerede?
Nerede ya şimdi harbiden? Ben de merak ettim ha. Normalde on beş otuz okul çıkışı.
Evet.
on altı on sekiz gibi evde oluyor. Siz de on dakika geç kaldınız bu arada. Dikkatimden kaçmadı. Nerede bu kız?
Nadir!
Oğlum kızı nereye sakladıysan çıkar ver. Bak ablasına lazımmış. İşi bitsin sonra sana yine geri verir, tamam mı? Değil mi Hayat ablası?
Gözde, neredesin? Ne hastanesi, ne oldu? Sana mı bir şey oldu? Tamam, konum at bana. Hemen konum at Gözde, hemen.
Hayat abla ya o konum mudur nedir ondan bir tane de bana atsana.
Ya Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Gir içeri. Çabuk gitsene, şeyleri asacaksın, perdeleri.
Ya takılı zaten bütün perdeler.
Allah Allah. Çıkartacaksın, tekrar takacaksın. Ay ceza olsun sana, yürü.
Bütün mikropları içeri taşıdım.
Aa, mikropları içeri taşıdı. Allah senin cezanı versin.
Suat, telefon kapalı mı hala yavrum?
Çekmiyor herhalde anne. Belki Marmara'ya falan binmişlerdir.
Ne çekmemesi bu saate kadar oğlum? Mutlaka başına bir şey geldi. Ben karakola gidiyorum.
Ne karakolu anne? Antrenman koymuştur hocası. Arkadaşlarıyla takılmıştır. Bir şey olmuştur.
Hah, bir şey olmuştur. Abim bu saate kadar beni aramadan asla bırakmazdı. Kesin bir şey olmuştur. Ben gidiyorum.
Tamam tamam anneciğim. Ben de abimin arkadaşlarının numarası var. Hemen arıyorum.
Ara ara.
Oğlum nereye?
Oğlum Suat arıyor lan.
Biz onlara haber vermedik.
Oğlum ben ne diyeceğim bu çocuğa şimdi? Ben bu telefonu nasıl açacağım?
Oğlum ailesi aç.
Oğlum ne diyeceğim açıp ne diyeceğim, ne söyleyeceğim?
Loçka aç.
Alo. Suat kardeşim.
Alo Nedim abi. Abim hala eve gelmedi de. Annem biraz telaşlandı. Abi... Ne?
Oğluma bir şey mi olmuş? Söylesene oğlum, bir şey mi olmuş? Ne olmuş abine?
Abim... Abim vapurdan düşmüş.
Oğlum.